Erti di ki ci ne da nazvi zir şi gamu Erti koçi de mi kal da me akara -ah çamu al Erti koçi de mi kal da me akara -ah çamu al Mindat mindat kvari Şengagmit megavogmit ta gulmada vay gey senoz Şengagmit megavogmit ta gulmada vay gey senoz kanat mi val Ariti rosevdu o sevdu.